iki bin dokuz yüz otuz iki takipçim vardı gördüğünüz gibi. Şimdi sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi üç bin dokuz yüz otuz takipçim oldu. bin takipçi bir dakika içinde geldi arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da güvenilir bir şekilde takipçi, beğeni ve izlenme hilesi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar video sonuna kadar izleyin çünkü yapamayan arkadaşlar oluyor. Detaylıca anlatacağım ve birazdan buradaki hesaba takipçi yapacağız. iki bin dokuz yüz otuz iki takipçisi var şu anda. Birazdan onun takipçisini yükselteceğiz canlı canlı. Sitemizin ismi sosyal sepet nokta com. Açıklama ve yorum kısmına linkini bırakıyorum. Oradan siz de tıklayıp siteye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Siteden bahsedeyim biraz. Burada gördüğünüz gibi Instagram, TikTok, YouTube, Twitter ve birçok platformda hizmet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sitede WhatsApp butonları var. İstediğinizde sitenin destek ekibine ulaşabiliyorsunuz. Ayrıyetten canlı destek de var arkadaşlar. Buradan da anlık canlı kişilerle destek alabiliyorsunuz. Şimdi nasıl hileyi yapacağınızı göstereyim. Arkadaşlar Instagram hizmetlerine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada binlerce, binlerce servis var. Şimdi yabancı takipçi, Türk takipçi, garantili takipçi, Türk beğeni, beğeni, izlenme, yorum, anket oyu, yani aklınıza gelebilecek her şey var arkadaşlar. Tüm hizmetleri buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben takipçi hilesi yapacağım. Yabancı takipçiyi seçiyorum. İsterseniz siz Türk takipçi de alabilirsiniz arkadaşlar. Bütçenize göre garantili takipçi de alabilirsiniz. O doksan gün garanti veriyorlar ve kesinlikle şifre istemiyor arkadaşlar bu site. Şimdi yabancı takipçi alacağım ben. Gördüğünüz gibi bin takipçi sadece yüz elli T L. Ama benim vereceğim kupon koduyla ekstra indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Şimdi nasıl yapabileceğinizi göstereyim. Arkadaşlar paketimizi seçiyoruz. Ben bin takipçi alacağım. Satın ala basıyorum. Gördüğünüz gibi halen benden şifre istemiyor. Çünkü site kesinlikle şifre istemiyor. Kullanıcı adı kısmına buradaki Instagram'daki kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Hesabınızın gizli olmaması lazım. Tek şart bu arkadaşlar. Daha sonra buradan e-posta bilgilerinizi vesaire doğru bir şekilde girin ama mutlaka bir sorun oldu mu size ulaşıyorlar. Çok ilgililer. Şimdi kupon kodu kısmına sosyal sepet yazıyorsunuz ve, e, şimdi tekrar yapacağım. Uygulaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yirmi iki buçuk lira indirim yaptı. Ve ödeme kısmında da isterseniz kredi kartı, banka kartı, isterseniz havale E F T yani I B A N yöntemiyle de ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kredi kartı ile ödeme yapacağım. Onun için kredi kartını seçip buradaki tiki işaretliyorum ve ödeme yap butonuna basıp ödememi yapacağım. Videoyu da ödeme yaptıktan sonra devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda ödememi yaptım. Şimdi anlık olarak hesabımı kontrol edeceğim. iki bin dokuz yüz otuz iki takipçim vardı gördüğünüz gibi. Şimdi sayfayı yeniliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi üç bin dokuz yüz otuz takipçim oldu. bin takipçi bir dakika içinde geldi arkadaşlar. Siz de bu şekilde hesabınızı yükseltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi bir dakika önce takip etmeye başlamış arkadaşlar. Siz de bu şekilde hesabınıza takipçi, beğeni ve izlenme istediğiniz her platform için alabilirsiniz arkadaşlar. Sitenin ismi sosyal sepet nokta com. Dediğim gibi WhatsApp canlı destekten de kendilerine ulaşıp güven bir probleminiz, probleminiz varsa onu da halledebilirsiniz arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler.